İnsanın kendi evinde, ailesinin yanında bile diyetine sadık kalması, spor rutinlerine sadık kalması çok zor olabiliyor. Bir yandan anneniz çeşit çeşit yemek yapıyor. Tabii siz de yemek istiyorsunuz ama diyetinizi de bozmak istemiyorsunuz. Bir yandan tabii anneniz bazen gönül koyuyor. Sizin de onlara katılmanızı istiyor. Hal böyleyken ben Amerikalı bir ailenin yanında kalırken beslenmeme, spor hayatıma nasıl sadık kalıyorum bunu anlatırken bir yandan da haftalık öğünlerimi hazırlayacağım. Benim zaten yediğim belirli başlı şeyler var. Tavuk, pilav, yulaf, yumurta. Bunlar dışında çok fazla çıkmıyorum. Genelde evde kimsenin olmadığı, herkesin çalıştığı, benim de izinli olduğum günlerde haftalık öğünlerimi hazırlamaya çalışıyorum. Doğruyu söylemek gerekirse yine bizim kendi evlerimizde çok zor olmuyor bence. Ama Amerikalı bir ailenin yanında yaşarken hele bir de evde dört tane çocuk varsa evde tatlı, pasta, fast food hiç eksik olmuyor ve bu noktada biraz daha zor olabiliyor diyete sadık kalmak. Ben çoğunlukla onlardan ayrı yemek durumunda kalıyorum ama sağ olsunlar onlar bana anlayış gösteriyorlar. Artık bu noktada çok çekinmiyorum. Burada üç dört günlük tavuğumun yarısını airfryer'da, yarısını tavada pişirdikten sonra buzdolabı poşetine koyup dolapta muhafaza ediyorum. Ne çocuklar ne başkası kimse de dokunmuyor. Bence bu konuda çok saygılılar. Tabii ki yine de insanın kendi evi gibi olmuyor. İnsan o buzdolabını açarken yine çekiniyor ama ben buna da şükür diyorum.